Ben bir defa çok beğendim. Onu ifade etmek istiyorum. Kıyafetin de çok güzel. Hareketler bütünüyle inceledim de yani çünkü o atışları falan da hatta Nurel'le de paylaştım. Ben 10 vermek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben bu kadar coşkulu alkışlayamayacağım seni İzzet Bey gibi. <laughs> Bir şey soracağım. Sen mi seçtin bu müziği?
Evet.
Şimdi sen zaten böyle ruhsuz duran bir kadınsın. Böyle bir soğuksun. Müziğin senden daha soğuk. Bir ben sevmedim yani.
Bu genelde bachata denilince bu müziği ve
İyi de zorunluluğun bu değildi yani. Bu dansı seçmek zorunda değildin.
bunun
Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani bu sizlerin profesyonel olduğu bir alan değil ya. Öyle bir şov yaparsın ki bazı arkadaşlar gibi ağzımız açık kalır. Şov tarafını da parlatmak lazım. Çünkü yani dansın Latin, saçların Orta Doğu.
onlar zaten başıma bela.
Sen işte o ikisi arasında kalmış gördüm. Evet, elbisenin üst kısmı çok güzel. Keşke sen bunu bir cuma şıklığında altına eteği devam etse, topuklu ayakkabıyla böyle bir tuvalet olarak gelsen. Olmadığın kadar şık olursun. Ama teknik olarak gerçekten bir şeyler yapmaya çalıştın. 8.
Teşekkür ederim.
Evet, bu tarz danslar çok zor, kolay da değil. Az süre için bu kadar yapmak bence de başarılı. Tabii ki o pozlar ve adımlar net değildi. Ondan dolayı Hakan sana böyle biraz belki sıkıcı geldi. Müzikte de sıkıcı geldi ondan dolayı. Ama aslında bu da tam bachata'nın bir şarkısı. Ve bunu biraz daha kıvırarak, biraz daha şey içinde yaşarak eğer yapsaydın, partnerler birebir olmasaydı o zaman çok daha iyi olurdu.
Evet.
Ama tekrar sen dansçı değilsin. Hiç kimse burada dansçı değil. Yetenekli olabilirsiniz, yetenekli olmayabilirsiniz. Ben de üstündeki çok beğendim. Üst kısım bayıldım. Keşke biraz daha uzun olsaydı, o şort netli gözükmeseydi ve ten renk ayakkabı seçseydin.
Gözükmeseydi.
O bant sevmedim orada o şeyin bağcıkları. Ama bütün olarak gayet güzel görünüyor. 8.
Teşekkür ederim.
Bir kere bu saçlar bachata'nın saçları ve senin tipine uygun saçlar değil. Saçlarını toplaman gerekirdi. Topla bak yukarıya, bir anda nasıl değişeceksin. Şöyle yukarıya topladığın zaman tam bir bachata kadını haline gelebilirsin.
Evet.
İki, bachata'daki kıyafetlerde daha çok inen salkımlar vardır. Sende çok gıdık ve az kalmış bu salkımlar, ince kalmış.
Evet.
Bir de hep ne deriz? Ben de onu söylerim. Kendi o dansı yapıyorsam veya o konsepte giriyorsam kendime yakışan rengi seçmeliyim diye. Senin Teninden dolayı daha canlı bir rengi seçebilirdin. Bunun altına da siyah giymeyebilirdin. Dansı yorumlamadım, kıyafeti yorumladım. Zorla zorla bir 7.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun sen?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Gördüğün gibi işte. Ben senden bu dansı beklemiyordum. Ben senden böyle bir lorkeler falan tek tek ya da bir Karadeniz tulumlarla falan böyle bir hava bekliyordum. Ne yaptın sen?
Ben de onu yapacaktım. Aksilik oldu. Bu oldu. Son dakika golü oldu bu da bana.
Aslında böyle ince belli, yuvarlak hatlısın. Çok iyi çalışsaydın sen bu dansı çok iyi yaparsın. Biliyorsun dans bir aşktır. Resmen dans bir aşk. O aşk, o aşkla yapılır yani. Ben öyle diyorum. Çok fazla bir dans bilmem tabii ki.
Ama iyi dans edenden de anlarım.
Ama tabii ki dansı, vücut dilini, dansı, iyi sesi çok iyi bilirim.
Kesinlikle doğru.
Bilir miyim?
Bilirsin çok. Onu bir defa kulağın çok sağlamdır.
Kulağım çok kuvvetlidir. Sağlammış öyle diyorlar.
Ustalar.
Kesinlikle.
Gözüm de keskindir, fena değildir yani. Aslında sen toprak altındaki bir altına benziyorsun. Seni biraz eşmek lazım. Çok şeylerim var içinde bastırdığın, çok duygularım var. Yani seni keşfetmek lazımdı ama...
Teşekkür ederim.
Ama ki Zennube'yi keşfedemediler, seni mi edecekler?
Ya.
Ya bir de böyle bir şey var yani. Emel'e buradan çok sevgiler.
Sevgiler yolluyoruz biz de. Geçebilirsin Zeynep'ciğim.